Bir daha. Bir daha. Sol sağ sol. Üç tane. Bir aparkat. Pas kroşe. At burada. Sol sağ sol. Üç tane. Üç tane. Pas burada. Tek sağ. Pas low kick. Burada. Kaldır burada. Pas low kick. Pas sağ sol. Sol kroşe. Pas burada. Bir daha. Bir aparkat. Kroşe. Eskü hazır. Hop.
Eşim vesilesiyle tanıştım bu sporla. Yaklaşık bir üç buçuk senedir falan yapıyorum ama ciddi olarak bir buçuk senedir antrenman yapıyorum. Her gün düzenli olarak burada salonda antrenman yapıyoruz. Haftanın beş günü. İki tane çocuğum var. Ee, onlarla birlikte bu sistemi yürütmeye çalışıyorum. Şanlıurfa'ya hazırlanıyoruz şampiyonluğa. İnşallah e, şampiyonluk hedefimiz Allah nasip ederse. Birlikte aldığımız bir karar. Ben katılmak istedim. Ben de bu sporu yapmak istedim. E, hem stres atmak istedim. Başta evi, amacım hobi olaraktı. Daha sonra profesyonel olarak yapmak istedim. Her şeyimiz birlikte olmaya başladı. Daha önce mesela eşim profesyonel maçlara katılıyordu. Türkiye şampiyonasına hazırlanıyordu ama e, ben geri kalıyordum. Yani tam olarak e, anlayamıyordum. Şu an her sürecimiz birlikte. E, evde de birlikteyiz, antrenmanda da birlikteyiz, sporda da birlikteyiz her şekilde. Tabii ki olumlu yanları var.
Yaklaşık bir on yedi senedir bu sporla uğraşıyorum. Ee, hem amatör hem profesyonel olarak müsabakalara katılıyorum, hazırlanıyorum. Eşim de e, sürekli şampiyonalara gönderirken bana destek olurdu. Şimdi kendisi de ilk başta hobi olarak başladı. Şu an müsabık sporcu olarak e, devam ediyor. Antrenmanlarını sürdürüyor. Amacımız milli takıma girebilmek, orada e, mücadele edebilmek. Yani ben daha çok kendisini korumayı öğrenmesi için e, teşvik ettim. Kendisi de başladı. Tabii e, çıtayı yükseltti iyice. Daha önce dört maç attı. Üçünü e, galibiyetle sonuçlandırdı. Şu an için iyi gidiyor, evet. Yani beklentilerimin üstünde devam ediyor. Hatta öyle söyleyebilirim. İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz kendisini. Ne kadar çok azimli bir şekilde çalışırsa, tabii antrenörlerimizin de e, desteğiyle inşallah daha iyi yerlerde göreceğiz. Şu an için bir problem yok.